Hello. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne olduğunu biliyorsunuz. Geçen söylemiştim. Kaan şarkı dinleyecek, bir de Mine de dinleyecek. Onlar da dinleyecek. Hadi bakalım. <clears throat> İstiyorsanız geçelim. 3, 2, 1, durdur. Bu açtı mı?
Hı hı.
Hadi.
Açtım.
Oo, Mine, Mine, Mine abla. Oh, lan hayır, onu da. Ne yapıyorsun gerizekalı? Manyak mısın sen? Manyak mısın sen? Gece misin sen?
Senin ben var ya.
Burada bir bak. Bu ne? Lan! Çocuğu musun sen? Ne yapıyorsun oğlum? Tepemin başında oğlum. Bak. Lan kızım böyle mi vurdular? Oyna lan. Oyna. Durdur videoyu. Aa! Lan oğlum bu ses ne? Oğlum kapat şunu. Oğlum oynayın. Hepiniz oynayın. Hepiniz oynayın lan, gel oyna.
Lan dur, ne yapıyorsun? Aa!
Bundan üç tane dinleyeceğiz. Bu bir. İkincisi de gelecek.
Ne oluyor lan?
Oynasana.
Hı? Ne oluyor lan? Lan tesis mi patlıyor?
Ya yok, patlamıyor ya. Yalan söylemeyin de şimdi.
Arkadaşlar, izleyiciler, ben size şunu dinleteyim. Yerinde duru dinleteyim. Yerinde dur, o seni bulur ya. Yerinde dur, o seni bulur ya. Oyna oyna. Lan kameracı oynasana. Kameracı oyna.
Ne?
Oynasana.
Hayır.
He?
Hayır.
Neden? Sadece ben mi oynayacağım ya? Sen oynayacağım.
Şuraya bak. Sanki bir şey oluyor gibi. Yok. Aras bir şey oluyor. Ah!
Lan kameraya bağırırsan seni.
Ah!
Videoyu durdur. Videoyu durdur. Oy. Bu ne lan? Oyna lan oyna oyna. Oyna abla oynasana. Oyna abla oyna. Videoyu durdur. Videoyu durdur. Ne oluyor burada ya? Bu şarkı ne? Ya oyna. Emir siyah yapma. Son güzel. Akşam mı oluyor?
Bilmiyorum. Lan yapma! Oluyor lan.
Oh. Gece olmuş.
Oha.
Gece olmuş lan gece.
Yuh.
Gece. Uyuyalım en iyisi biz. Uyuyalım.
İyi hadi.
Hadi televizyon kapattım. Ya Emir ya boş ver ya. Hadi. Uyuyalım ya. Of, çok uykum geldi.
Oğlum üstünü örtmeyi unutma.
Tamam unutmam.
Tamam baba. Oğlum sen de unutma üstünü örtmeyi.
Tamam tamam of.
Çünkü havalar çok soğuk. Biliyorsun. Yaz bitti artık. Artık karlar gelecek.
Evet.
Dur dur dur.
Niye?
Dur dur oğlum dur dur.
Tam birazdan durdururum.
Oğlum dur dur ya.
Ne oluyor ya? Allah Allah.
Dur dur dur. Oğlum.
Hmm,
Uyan. Gündüz olmuş. Neden burası çatlak ki?
bilmiyorum.
Lan neden dumanlar çıkıyor? Biz bir şey de yapmadık ki. Oğlum gel. Oğlum gel. Lan gel. Gel lan. Neden biz sallanıyoruz?
Ne oluyor lan?
Emir gel dışarı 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 çık dışarıya. Videoyu durdur.
La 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 la.
Videoyu durdur. Videoyu durdur. Oo, ne oluyor ya? Lan neden dumanlar çıkıyor? Anne uyan. Anne.
Ne oldu?
Uyansana. Deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem oluyor. Aa.
Deprem olmuyor. Rüzgar bizi <coughs> savruluyoruz.
Oo, anne, anne.
Hayır.
Hayır, ev yıkılıyor. Ev. Oh, anne. İyi miyiz? Ah, labubum nerede? Labubum nerede? Dur, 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 dur lan. Her taraf neden bembeyaz ki? Emir yaptı çünkü. Al. Emir. Emir. Al. Emir. Olsun.
Allah.
Ah, ne oldu ya? Ana babam oradaymış. Neden ev düşüyor?
Çünkü rüzgar bizi savuruyor.
La la la. Kendi kendime ya da. Dur zıplama. Dur zıplama sana. Allah biraz oldu.
Hayır! Bir şey oluyor bana.
Kendi kendine mi oluyor? Kendi kendine mi oluyor ya?
Allah'ım yardım et. Buradan çıkmamız lazım.
Yardım edemem.
Aa!
Beni kontrol ediyor.
Aa!
Dosya. Dosya içinde. Ne var? Aa. Bunlar ne? Lan ne? O ikinci sınıf yazıyor. Oo bunu. Hı.
Allah'ım kurtar beni lütfen. Yardım et.
Anne iyi misin ya? Bir şeyin var mı? Etrafı ev düştü. Bir şey hissediyor musun?
Yok.
Anne? Bir şey hissediyor musun?
Hayır, hissetmiyorum.
Aa, haberleri açalım. Dur. Haberleri.
Hadi.
Haberleri. Videoyu durdur. Videoyu durdur. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Büyük ihtimal bütün evler yıkılacak. Her taraf sallanıyor şu anda. Yani ölmek için tarih oldu.
Eyvah! Ölmek üzereyiz. Haberci buradan çıkmamız lazım.
Evet. Çıkmamız lazım. Her taraf sallanıyor. Korkmayın, ev yıkılıyor. Sadece acayip sallanıyoruz. Videoyu durdur. Videoyu durdur.
Oh. Gördün mü haberleri?
Gördüm gördüm anne. Videoyu durdur. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler.
Evet oğlum.
23 Nisan kutlu olsun.
Lan oğlum. Lan.
Hadi. Hadi gel. Eve gidiyoruz 23 Nisan.
Bu arada parlaklık orta seviyede. Yani şurada beyazlık yok.
Bakayım. Bakayım. Beyazlık yok mu? Evet. Hadi. Oğlum hadi gel, 23 Nisan'da birlikte eve geldik de. Hadi oğlum. Videoyu durdur.
Sanırım durduramıyoruz çünkü bir şey hala.
Ya. Tamam anne. Beni soyundurmadı.
Ne? He.
Beni soyundur.
Tamam, soyundurarım. Merak etme.
Ben televizyon.
Anne gel. Aras'ın şeyini göstereyim ben sana.
Ne?
Geldim geldim. Ne oldu bakayım? Ne oldu lan?
Ya.
Bir şey yok, Aras abi halletti.
Video açacağım.
Tamam aç bakalım.
Ölmez aç.
Ne oluyor lan?
Şu anne ne Anne ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Kapı neden sallanıyor? Anne.
Fireball alert. Rüzgar bizi savuruyor.
Yok, deprem oluyor, deprem. Deprem oluyor. O bitti. Bitti. Bitti anne.
Oh be.
Anne, dışarıya çıkalım.
Tamam, hadi çıkalım.
Ben arkadan gelirim. Dur dur dur. Dur dur dur. Anne gitsene.
İyi, tamam. Ne oluyor lan?
Geldim anne. Anne geldim.
Tamam.
Babamla birlikte geldim. Git lan dışarıdan. Lan git eve git.
Evet, tamam.
Git lan. Git. Nasıl bir dışarı? Git.
Gördünüz değil mi? Çocuğu beni hiç sevmiyor.
Anne nerede? Anne neredesin sen?
Ne oldu?
Sabahtan beri seni arıyorum.
Ne oldu ki?
Ya ben burada uyuyordum. Biraz yanına gelecektim. Ondan sonra sen yok oldun ortadan.
Ana.
Lan parazit mi takıldı? Şey mi?
Ya uyansana! Uyansana! Lan git! Defol! Lan git! Ya şehirden git! Şehirden defol! Git lan! Git! Aa. Ah! Dikkat dikkat. Annenin çocuğu ölmüştü.
E, oğlum! Çocuğumu hatta geri takıyorum.
Mecburen işe yaramaz. Hepsi Anne şakaydı, uyan. Uyan, şakaydı şakaydı. Anne. Anne şakaydı, uyan. Anne şakaydı, uyan. Anne. Kalkmam ki. Bir daha bir daha bir daha bir daha kamera arkası. Dikkat. Annenin çocuğu ölmüştür.
Ay çocuğum. Niye çocuğum öyle şey? Ne yapıyorsun sen oğlum?
Anne dada yaptım. Anne.
Çok güzel koktu değil mi oğlum?
<laughs> Çok güzel koktu. Anne tuvalet tuvalet gel.
Hı.
Gel.
Tamam o zaman. Tuttum. Abo!
Anne yaptım.
Bakayım.
Yaptım anne.
Lan üstüme bok sıçrattın.
Dikkat dikkat. Annenin çocuğu ölmüştür.
Anne, her şey için teşekkür. Ama ben ölüyorum. Herkes beni seviyor. Ve sen de beni seviyorsun. Ve bana hep vuruyorsun. Her şeyin sonu geldi.
Be! Oğlum hayır. Hayır. Oğlum uyan. Uyan dedim uyan. Ne oluyor lan? Altıda mı işedin bu? Bakayım.
Evet.
Altıda mı işedin? Oha.
İyi geldi.
Tamam o zaman donunu değiştirin. Oh tamam. Yok ama ya.
Değişti.
Oha! Oha! Oha gene yaşıyor. Üstümü sakın.
Anne hadi değişti. Değişti.
Oha! Git tuvalete yap. Git tuvalete yap. İstersen nükleer ve atom bombası da patlat.
Anne yaptım.
Nükleer ve atom bombası patlatacağım mı? Nerede?
Bak orada kafanda.
Oğlum sen artık hiçbir zaman sevmeyeceğim. Git buradan.
Yukarıya bak be.
Hadi görüşürüz.
Anne. Anne merhabalar. Anne tut şunu. Anne. Anne tut şunu.
Tamam tutuyorum.
Altıma işedim.
Git tuvalete yap. Git tuvalete yap. Yoksa bir daha seni sevmem. Hadi koş.
Hadi ben kendimi öldürüyorum. Anne. Uyansana.
Ne oldu?
Uyan ya.
Anne yapıp da geldim.
Tamam, aferin, götünü sildin mi?
Yok silmedim. De hala duruyor.
Aferin.
<laughs>
Ne yaptın sen az önce?
Al sana bir hareket. Anne. Anne ne yapıyorsun ya? Geri sen.
Aa.
Sen ya.
Aa.
Al şunu. Al şunu.
Aa, bana gitti.
Al şunu. Al şunu anne.
Benim var ya. Benim var ya, bir daha seni sevmeyeceğim. Bir daha seni sevmeyeceğim.
Ay, ölüyorum ben. Ölüyorum.
Hadi hadi bekliyorum. Aferin. Adam ol.
Dikkat dikkat. Annenin çocuğu ölmüştür ama çocuğu öldükten sonra annesi de ölecek.
Ne? Niye lan?
<clears throat> Sen ne ölecek misin anne?
Niye?
Ah! Ne lan? Oyuncak gibi bir şey. Anne! Anne! Evimizde böyle bebek var. Anne! Anne! Evimizde böyle bebek var.
Ne büyür bebek?
Sen baksana oyuncak gibi bir şey. Baba bebe böyle bebek getirmiş. Oğlum yaramazlık yaptığı için böyle bebek bu. Al korkutusu bu senin. Biraz.
Mavi. Mavi.
Ah! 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 Dur dur dur. Ah, anne! Ah! Anne! Anne koru beni.
Sen yaramazlık yaptın canım.
Ama
Ben seni korumam.
Hayır kayı. Ben bebek istemiyorum.
Ben uyuyacağım.
Hayır. Anne! Name! Anne.
Yeter artık. Ölmenin zamanı geldi böyle bebek. Rüzgar. Mod aktif. Nerede bu?
Orada. Yerde oturuyor. Bir şey yap.
Allah Ekber.
Allah'ım böyle bebek sana.
Çekil gel kendini ben yapacağım.
Video durdur. Videoyu durdur.
Bitti böyle bebek. Hazır mısın?
Aa, gitti bu, öldü. Öldü.
Ölmedi, dur.
Ne?
Ya hak!
Anne, bitti işimiz, kayboldu ve öldü.
Galiba.
Düzgün hale götür şunu.
Getirdim.
Ama bulanık. Heh. Anne hadi sen uyu hadi. Ama pırtıya yapmayayım ben.
Tamam. Yatağıma pırt yapma, orası benim yatağım.
Tamam. Ne oldu ya?
Anam ya. Ben ağzına sıçayım.
Ben pırt yaptım.
Git yürü tuvalete yürü. Seni sevmem yoksa.
Tamam.
Daha öyle yapıyor, gitsene. Oğlum.
Anne. Anne. Yapmadım ama donla yaptım.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Master patates.
Anne bir daha desene anne.
Ne?
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Tamam. Oğlum bu ne? Master potato chips bu.
İyi. Güzeldik iyice. Al anne, bir tane sana. Bir tane de bana.
Seni bir daha sev. Seni bir daha sevmeyeceğim.
Seviyorum de. Emir bak diyeceksin ki tamam tamam seviyorum diyeceksin.
Tamam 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 seviyorum.
Adam olacaksın. Anne iyi misin? Anne.
İyi değilim.
Bir daha pırt yapayım.
İyi yap bakayım. Komşular nasıl tepki veriyor?
Ben hadi uyuyorum ben. Anne ben uyuyorum.
Tamam uyu, iyi de iyi geceler.
Oğlum yatağına işemeyeyim ha.
Ne?
Yatağına işemeyeyim.
Sakın bak sakın.
Tamam.
Eşedi. Eşedi, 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 eşedi. Ah aldı eşedi.
Anne.
Ha.
Evde herhalde çiş yaptım.
Git tuvalete yap o zaman. Mal herif.
Ama çişim yok ki zaten benim.
Seni bir daha sevmeyeceğim. Hı.